Amcamla bulmaya devam ediyoruz. Kes bakalım amca, sana zahmet. Böyle kanlıcalar bu şekilde. Oo, bu kurtlanmış amca, bunu almayacağız. Devam bakalım.
İşte bu.
Kes bakalım dibini amca, bu da kurtlu mu? Kızıl kanlıca bunlar. Kes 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 dibinden. Bu da kurtlanmış amca. Vakitleri mi geçiyor, ne yapıyor? Açıkta kalmış bunlar. Şu sağlama benziyor amca ama kesmişsin herhalde. Evet, bu sağlam. Hani kes, sağlam. Sağlam mı? Değil ya, kurtlu. Bu kurtlu. Bunu da bırakacağız. Ona bakalım. Kurtlu mu? Şurada var amca, bakalım. Şuna bak bakalım. Sana zahmet. Kes bakalım. Şöyle çıkartayım veyahut da ben. Hoppa, kurtlu mu hem diye bakarız. Kurtlu değil amca bu. Sağlam. Hiçbir şey yok. Kes bakalım. Bence sağlam ama.
Dikkat et şöyle.
Yok yok, elime bir şey olmaz. Sağlam. Tamam, bu sağlam amca. Başka var mı amca? Şuna bakmadık. Şuna bakıver bakalım sana zahmet.
Това nema, това, това nema, това видим bitmiş.
Ha, bitmiş mi işi? Amca buralarda bak var. Şunda. Ver. At böyle sepete amca. Amcam kızıl kanlıcaları istemiyor dostlar. Bizler de aksine kızıl kanlıca yiyoruz. Sıkıntı yok. Daha çok seviyoruz. Böyle. Şu ebeye de göstereyim. Üstleri kurumaya başlamış artık mantarlarımızın. Altları da çürümeye başlamış bazıları. Kurtlanmaya başlamış. Şöyle. Geldim geldim amca. Dur. Şunlara bakalım. Sağlam mı değil mi? Sağlamlık testinden geçireyim. Sağlam olmayanlar, evet bu sağlam dostlar. Şöyle sağlam olanları alacağız. Nerede amca? Bak. Kızıl kanlıca süper mantarlar amca onlar. Kes bakalım amca. Bir şey yok onda, sağlam. Ver. İşte süper mantarlar. Süper kızıl kanlıcalar. Şöyle kırmızı. Kırmızı kırmızı. Daha varsa keselim amca, bakın buralarda. Hop düşüyor amca mantar. Sana zahmet veriver onu. Heh, tamam, mantarımız bu. Bizler aramaya devam edeceğiz dostlar bu şekilde. Böyle buralarda kes. Bizim attıklarım. Buradayız Cahit, gel gel. Cahit'le biraz ayrıldık. Bunlar kurtlanmaya başlamış. Amca kurtlu mu? Bak bakalım. Kurtlu gibi duruyor ama. Kurtlu amca, almayalım onu ya. Kurtlanmaya başladı artık. Lodoslar vurmaya başladı dostlar bunları. Şimdi burada görmüştüm ama gelirken yolda. Yolun bu tarafında da mantar vardı. Bunlar normal amca, gel. Buralara bakınalım. Normal kanlıca. Bak orada var amca, onları alsana sen, sana zahmet. Bak bunlar normal. Bak burada burada amca. Bak elimle gösteriyorum. üç dört tane var. Bak. Şuralarda amca. Görüyor musun? Bak bunlar taze örnekler. Böyle aşağı doğru gidiyor. Devam et sen öyle. Onları al. Ben de buradan alayım. Bunlar normal.